Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Kuzey, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Growing Up oynayacağız. Yani bu oyunda arkadaşlar küçük bir çocuk olup büyümeye çalışacağız. Şimdi arkadaşlar bu benim o önceki hesabım at kafası D S K değil. Yeni bir hesap açtım. Yeni açtım hesabı. Bay Kuzey. Şu kenarda da yazıyor zaten mavi Bay Kuzey bir iki üç dört. Neyse. Arkadaşlar ben bazılarını kendim okuyacağım. Bazılarını da oku takip edeceğim. Çünkü fazla İngilizcem yok. Oyun alanına git. Oyun alanına git. Ve sarı oku takip et diyor. Takip edelim. Lan drone. Evet. Ben oynayacağım biraz. Daha hızlı. Hop. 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 Allah! Ben bir yerlerimi kırmadan bu sancaktan ineyim. Şimdi buradan böyle döneceğiz. Lan başım dönüyor lan. Nereye? altı yaşına girdin, evine git ve doğum gününü kutla. Gidelim. Park okulun yan okul mu la bu? Okul galiba. Park hemen okulun yanında. Lan köpek. Böyle çaktırmadan köpeğe. Hop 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 hop. Çok mutlu oldum. Anne, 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 anne. Çok mutlu oldum. Çok mutlu oldum. Nerede? Neyse çekilin. Nerede benim hediyem? On altı yaşına girdim. Nerede benim hediyem? Nerede? Bu hangisi? Hangisi? Anne baba bu ne? Ben size PlayStation'ı al demiştim. Bu basketbol topu ama. Ya küçücük, küçücük yaşında bana travma geçirtiyorsunuz. Alın size basketbol topunun yeri burası. Alın size basketbol topunun yeri burası. Dışarı çık ve basketbol oyna.
Adımlara geleceğim ben. Hadi bakalım, ben iyi basketbol oynadım. Oynayamazmışım. Ya bir basket atamıyorum ya. Attım, attım, attım. Evet, şimdi nereye geleceğim bilmiyorum. Ha. Markete gidiyor, gidiyoruz. Markete gidip içecek alacağız. Evet, market burası. Alayım bundan. Bakkal amca, bu ne, zemzem suyu mu? Eve git ve doğum gününü kutla. İyi ki doğdum Kuzey, iyi ki doğdum Kuzey, iyi ki doğdum, iyi ki doğdum, iyi ki doğdum ben. Bakalım bu sefer ben nasıl bir saçma hediye aldınız PlayStation dışında. Sana bir kedi aldık. Ya ben kedi istemiyorum ki, köpek istiyorum. Kedi, kedi istemiyorum ki ben. Aslında kö aslında kedi istiyorum. Köpek pek sevmiyorum. Bun, sana bir isim koymamız lazım. Senin adın bundan sonra kedi. Sana bir resim koyacağım. Ben, ben sana bir de isim koyacağım. Allah Allah. Ben zaten PlayStation istiyorum. Kedi istemiyorum. Kediye bak. Korkudan gözleri yerinden çıkacak. Okula git. Tamam, gideyim. Yüz binci odaya gideceğim. Yüz binci oda.
yirmi sekiz. yirmi sekiz. yirmi sekiz. Aha da aha da zil çaldı. Aha da aha da zil çaldı. Ha teneffüse çıkayım, çok okudum. Neyse tamam. Hadi ben çıkıyorum, çok okudum. Şimdi ne yazdığını ne şampiyon. Neyse. Neye gidiyorum? yüz birinci oda. Yapamadım mı ben hala? on iki. on iki, on iki, on iki. on iki hocam. on iki, on iki, on iki. Neyse beş olsun, seni mi kıracağım? Eve git ve doğum gününü kutla. Yeter ya, yeter. Neyse. Umarım bu sefer doğru düzgün bir hediye vermişsinizdir. Sana bisiklet aldık. Garaja git. Bari bir sürüşünü öğretseydiniz. Bari bir sürüşünü öğretseydiniz. Ayakta sür... Ayakla sürülüyor galiba bu. Yön veriliyor. Sen de bir pedaller çevir bari, bir işe yara. E ben çıkamıyorum. Bunu doğru düzgün süreceğim. Bir de bakmışsın araba çarpıyormuş.
Neye gidiyoruz Allah bilir. Ay yanlış yer. Hızlı gideceğim. En hızlısı bu mu lan? Oha arabaya bak, sanırsın Lamborghini. Neye gideceğim başka ya? Ben neye gidiyorum? Şu anda nereye gittiğim hakkında hiçbir fikrim yok. Böyle boş boş geziniyorum. Okulda, okulda takip etmiyorum. Neye gideceğim ya ben? Düz gideceğim galiba. Neyse böyle gideyim. Gidemiyorum ki. Böyle boş boş dolaşıyorum. Ben ne yapacağım buldum. Bisikletle zıplayabiliyormuşum ya. Bisiklet parkına git. Çok yetenekliyim ha. Evet, en yetenekli benim. Ronaldo bile benden daha beceriksiz. Bu dünyada benden beceriksiz yok ya. Gidemiyorum ki. Aklıma bir fikir geldi. <laughs> Enayiler. Neyse bisikleti alayım da. Hop ben bisikleti bırakıyorum ya. Hadi bakayım.
Yeter artık, yeter artık. İşiniz gücünüz yok mu sizin? Pusuya yatmışsınız bugün. Pusuya yatmışsınız. Gece gündüz doğum günü kutluyorsunuz. Aa, sesim düzeldi. Aa, sesim düzeldi. Ama yapmaya çalışıyorum. Ama yapmayı seviyordum. Neyse. Anne baba beni burada bekleyin. Nereye gidiyorsun oğlum? Nereye gidiyorum söyleyeyim mi? Şöyle. Size günün en fazla doğum günü kutlayan hediyesini alacağım. Kupasını alacağım. Önce hediyeyi açayım. Acaba bana bu sefer PlayStation'dan başka ne aldınız? Anne baba biz hangi çağda yaşıyoruz? Ejderhanı al ve trambolinde zıpla. Çok çok saçma bir hayatım var. Uçabilen bir hayvan trambolinde evlen evlen ellen konuşamıyorum. Uçan bir hayvan trambolinde eğlendik, eğlendirmek mi? Sizin beyniniz var mı? Markete git ve bir bumerang al. Nereye gideceğim ya ben? E tamam böyle geldim. Odana git. Tamam. Ben az önce yanlış okumuşum. Pardon. Bumerangı bul. Bir de gösteriyorlar ya. Ay pardon. Aç, açıl lan. Ha. Hadi. Dışarı çık ve bumerangınla oyna. E hadi yakalasanıza. Ailem mi sizi bana aldı? Onlar mı beni sizi aldı? Ben anlamadım ki. Neyse arkadaş, neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.